Hala anlamadın.
Asıl siz hiçbir şey anlamıyorsunuz. Gerçeğin ne olduğunu bilmeden günahsız bir insana iftira atıyorsunuz.
Gerçeği bilmeden mi? Ne demek istiyorsun? Karıma sen yalan söylüyorsun, Sancu doğruyu söylüyor mu diyeyim? Öyle mi diyeyim? Söylesene. Neden söyleyeceğim? Karısı öyle dediği için mi? Yani karıma inanacağıma bir suçlunun karısına inanacağım, öyle mi? Sizin yuvanızı kurtarırken kendi yuvamı yıkacağım, öyle mi?
Yenge, tamam.
Bakın siz...
Onlarla konuşmanın bir anlamı yok. Onlarla konuşmak duvarla konuşmakla aynı şey. Abime karşı nasıl bir düşmanlık var bilmiyorum. Ama yenge, bana her zaman dediğin gibi gerçek gizli kalmaz. Er ya da geç gerçek ortaya çıkacak.
Gerçeği bütün dünya gördü ve abinin yalanları ortaya çıktı. Abinin gerçek yüzünü bütün dünya biliyor. Şimdi sadece cezayı bekle. Öyle bir ceza alacak ki ömür boyu unutamayacak.
Kocam sırf senin sözünle suçlu olmuyor. Ve sırf bir şikayetle cezayı hak etmiş de olmuyor, anladın mı? O suçsuz. Ve bu gerçek er ya da geç ortaya çıkacak. Çünkü suçsuz bir insanı cezalandıramazsın. Komiser bey, kocamı görmek istiyorum.
Şu anda kimse onu göremez.
Neden göremiyor? Şimdiye kadar ailemizden kimse onu görmedi ve siz bizi durduramazsınız.
Tamam. Ama sadece siz görebilirsiniz. Ve lütfen çok uzatmayın.
Sancu'nun karısı masum görünüyor ama onunla ilgili bir şeyler yapmalıyım. Yoksa bütün planımı mahvedecek.
Pariba, ben senin yüzüne bile nasıl bakacağımı bilmiyorum. Ama inan bana Pari, ben öyle bir şey yapmadım. Ben yanlış bir şey yapmadım. Onlar bana iftira atıyorlar, o kadar.
Tamam. Biliyorum canım. Her şeyi biliyorum. Ve hiç merak etme, tamam mı? Hepimiz senin yanındayız. Raciv, bu sadece senin değil. Hepimizin sınavı. Ve sana tamamen inanıyorum. Sen hiçbir şey yapmadın.
Teşekkür ederim Pari. Ben de sanmıştım ki...
Sana güvenmediğimi mi sandın? Ben sana kendimden bile daha çok güveniyorum Raciv.
Seni kazanmak için elime bir fırsat daha geçti Sanju. Şimdi sadece seni hapisten çıkarmakla kalmayacağım. Aynı zamanda sana yeniden sahip olacağım. Pari her seferinde beni alt edip kazanmayı başardı. Ama bu sefer Pari kazanamayacak. Bu sefer ben kazanacağım ve herkes beni övecek.
Bayan Madulika, dışarıda bekleyen gazeteciler var. Ve gereksiz sorularıyla sizi rahatsız edecekler. O yüzden kocanızla birlikte evinize gidin. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ve eğer bir şeye ihtiyacınız olursa beni arayabilirsiniz.
Çok teşekkürler komiser.
Teşekkür ederim. Gidelim mi Ruşen?
Tabii.
Komiser bey, lavabo nerede acaba?
Şu tarafta.
Hemen dönerim.
Şimdi pişman olmanın ne faydası var? Olması gereken oldu. İki kere evlendi. İki evlilikten sonra bile mutlu olamadı. Aman tanrım, aman tanrım. Şu dünyada nasıl insanlar var böyle? Meğer bu Sanju ne güvenilmezmiş. Pami, eğer bütün bu karmaşanın içinden iyi bir şey çıkacaksa o zaman sorun yok ama Sanju zaten kendinden bekleneni yaptı. O yüzden arkana yaslan rahatla çünkü bu evin itibarı çoktan iki paralık oldu.
Yeter büyük anne, abartma.
Anne, amcamı arayıp Sanju kefaletle bırakıldı mı diye sorar mısın?
Kefaletle serbest bırakmak mı? Bunların kafasının içinde beyin yerine ot var herhalde. Ben bile böyle davalarda zanlının kefaletle bırakılmayacağını biliyorum. Ama eğer o kız isterse o zaman başka mesele.
Yüreğim sızlıyor. Umarım Sancu'ya kötü bir şey olmaz. Aklıma kötü kötü şeyler geliyor. Hiçbir şey yolunda gitmiyormuş gibi.
Anne, siz çok inançlı bir insansınız ve Tanrı'ya dua edip yalvardınız, öyle değil mi? O zaman Tanrı'ya güvenin. Göreceksiniz, her şey yoluna girecek. Hiç merak etmeyin.
Şuna bak, inanamıyorum. Dua edip adak dağıtınca iyilik yaptığını sanıyor. Eğer o işler bu kadar kolay hallolsaydı o zaman hayatımda bütün işlerim yolunda giderdi. Şimdiye kadar istediğim her şey olmuştu.
Ben en iyisi amcamı arayayım.
Evet oğlum, hemen ara. Sor bakalım. Ne oldu?
Telefonu açmıyor teyze.
Neden bilmiyorum ama Sanju onlarla birlikteymiş gibi hissediyorum. Şimdi yoldalar ve gelmek üzereler gibi hissediyorum.
Onu onlarla konuştuktan sonra öğreneceğiz. Şimdi bilemeyiz. Bir de ben deneyeyim.
Tamam.
Aferin sana Madu. Bugün harika bir iş çıkardın. Tebrik ederim. Sancu'yu öyle bir tuzağa düşürdün ki şimdi ne kadar çabalasa da kaçmayı başaramayacak. O evde ne oyunlar dönüyordu öyle. Herkes bağırıp çağırıyordu. Ne olur çocuğumu kurtar. O hiçbir şey yapmadı. Ve şu Pari. O ne diyordu? Benim kocam. Komiser bey, benim kocam masum. O öyle bir şey yapmadı. O suçsuz. Lütfen gitmesine izin verin. O asla böyle bir şey yapmaz. Peki o Sancu? Komiser bey, ben suçsuzum. Ben yapmadım. O, o kız, o kız yalan söylüyor. Ben asla öyle bir şey yapmam. Ben suçsuzum. Ben masumum. Derler ki yalanın yüzü karadır. Ama kim demiş? Ben değil. Ben öyle bir şey duymadım. Baksana, benim yüzüm ne kadar temiz, <laughs> ne kadar masum. Şimdi senin yüzün karalanacak Sancu tatlım. Bütün şehir şerefinin iki paralık olmasını izleyecek. Akkara herkesin önünde ortaya çıkacak. Ve o kadar kara olacak, o kadar kara olacak ki ne kadar çabalarsan çabala, üzerindeki lekeyi asla silemeyeceksin. Ve hani şu yalanın yüzü karadır diyenler var ya, bu sefer gerçeğin kara yüzü diyecekler.
Ee, Madu? Madu iyi misin?
Kimsiniz?
Madu benim.
Aa, geliyorum. İki dakika, geliyorum.
Tamam, peki.
Madu, iyi misin?
Affedersin, şey, yüzümü yıkadım da. İçerideyken başıma gelen her şeyi unuturum sandım ama bu çok derin bir yara Ruşat.
Madu, Madu, merak etme. Ben buradayım. Bütün yaralarına merhem olacağım. Birlikte her şeyi yoluna koyacağız. Her şeyi. Güçlü ol. Tamam mı?
Tamam. Teşekkür ederim. Şu erkekler o kadar saflar ki bir kadın için onları kandırmak kadar kolay bir şey olamaz. Aferin sana Madu.
Çok tuhaf hissediyorum Pari. Burada kocanın yanında duruyorsun. Ama kocan korkunç bir şeyle suçlanıyor. Ben çok suçlu hissediyorum Pari. Ne biliyor musun? Aynı zamanda her şeyin iyi olacağına inanıyorum. Çünkü sen buradasın. Pari, sen benim hayatımın tek ümidisin. Seni görmek bana cesaret veriyor. Hep böyle yanımda dur Pari. Sen yanımda olduğun sürece hayatta karşıma çıkan her zorlukla savaşabilir. Sadece yanımda ol Pari.
Raciv, hatırlıyor musun? Evlendiğimizde ateşin etrafında yedi tur atarken birbirimize ne söz vermiştik? Her zorlukta birbirimizin yanında duracaktık. Şimdi seni nasıl yalnız bırakabilirim? Ve hiç merak etme. Artık ne olursa olsun karşına çıkan her zorlukta herkesten önce senin yanında ben olacağım.
Sanju.
Efendim, teşekkür ederim. Çok çok teşekkür ederim efendim. Sizi görmek bana ne kadar cesaret verdi anlatamam. Ba- ba- bana yardım edeceğinizi biliyordum. Lütfen, lütfen beni buradan çıkarın efendim. Ailem kefaletle çıkmam için çalışıyor ama ama sizin desteğiniz benim için çok çok önemli efendim. Çok iyi avukatlar tanıyorsunuz. Siz, siz av- avukatı getirdiniz.
Avukat mı? Sanju, sen kahramanlık yapmadın ki yanımda avukat getireyim. Sen çok büyük bir suç işledin.
Efendim siz nasıl böyle bir şey söyleyebilirsiniz? Ben sizin en iyi, en iyi çalışanınızım.
Yanlış bir şey söylemiyorum. Seni buradan kefaletle çıkarmamı nasıl beklersin?
Ben hiçbir şey yapmadım.
Bırak bunları Sanju. Haberlerde her şeyi gördüm. Şeli bana rica ettiği için buraya geldim. Yoksa gördüklerimden sonra sana hiçbir şekilde yardım edemem.
Lütfen anlamaya çalışın. Bana iftira atılıyor.
Hayır Sanju.
Ben böyle bir şey...
Ben seni çok iyi tanıyorum. Önce Pari, sonra da Neeti'nin hayatıyla oynadın. Ve şimdi öyle bir alçaldın ki bir insan nasılsa hayatı boyunca öyle kalırmış. Sen her zaman kızların hayatıyla oynadın Sanju.
Lütfen efendim. Özür dilerim, affedersiniz baba, bakın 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 size bağırmamalıydım ama lütfen anlamaya çalışın. Ben bir şey yapmadım, üzerime suç atılıyor. Beni beni yanlış anlıyorsunuz efendim, ben öyle bir şey yapmadım.
Evet Sanju, şimdiye kadar seni yanlış anlamışım. Artık her şey çok açık. Haberlerde gördüğüm şeyler. Bunu söylerken bile utanıyorum. Sen benimle birlikte bütün şirketimin itibarını mahvettin. Önce iki kere evlendin. Bu zamanda olur öyle şeyler diye düşündüm. Normal dedim. Evlilik normal olabilir Sanju. Ama masum bir kızın onuruyla oynamak hiç normal değil. Önce Pari, sonra Neeti, sonra yine Pari. Ben de buna mecbur kaldığını düşünmüştüm ama bugün beni haksız çıkardın. Bu zoraki bir şey değil. Bu senin hobin olmuş. Seni işten kovmadığım için şükret. Ama mahkemede Madulika'ya bunu yaptığın kanıtlandığı gün seni kovacağım.
Aa! Aa! Bana ne oluyor böyle? Kim bu Madulika? Benden ne istiyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Neden hiçbir şey hatırlamıyorum? Onun söylediği şeyleri ben nasıl yaparım mümkün değil. Ben kimseye yanlış bir şey yapmadım. Neden hiçbir şey hatırlamıyorum? Neden hiçbir şey hatırlamıyorum? Hatırla Sancu, hatırla, hatırla. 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 Neden hiçbir şey hatırlayamıyorum? Neden? Neden hiçbir şey hatırlamıyorum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.